Anne, anne. Anne, anne.
Ay, efendim, efendim ne oldu?
Bu koridora tung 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 sahur gelmiş. Evet, tung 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 sahur.
Tung tung sahur mu gelmiş?
Asansörde geliyor. Anne asansörde geliyor.
Hey, hadi gidip bakalım bir hadi. Ama görünmeyelim, tamam mı?
Tamam anne, tung tung tung.
Hadi gel.
Anne merdivende.
Dur, dur bekle, bir kapıyı çekeyim. Aa, nerede acaba?
Anne kapı kapandı.
Kapı kapandı. Evet hadi gel.
Anne asansörden gelmiyor.
Nereye gitti acaba?
Merdivende geliyor. Anne gelmiş.
Nerede? Dur bir dakika, dur bir bakalım.
Merdivende.
Ay sessiz olun, bakın orada oynuyor, bakın merdivende.
Tung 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 sahur.
Ay ne yapacağız? Çabuk sen asansöre bas.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Çabuk asansöre bas, sessiz ol.
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil tung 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 sahur.
Burada oynuyor ya. Çabuk gidelim, bekle.
Anomali mengerikan.
Ay çabuk bastın mı asansöre?
Evet, sıfıra bas.
Çabuk bas bas çabuk, hadi inelim.
Hayır.
Hayır, sıfıra basacaksın. Ay inanmıyorum. Tung Tung Sahur nasıl gelmiş Ceren buraya?
Anne tung tung sahur merdivende. Anne.
Bu sessiz ol, merdivende kalsın. Bizi tak görürse kendisi de asansörle aşağıya iner.
Anne. Anne. Tung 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 sahur nasıl gelmiş?
Efendim.
Bir de tung.
Hep senin yüzüne Ceren. Dün gece Tung Tung Sahur'un videolarını izliyordu Ceren sen.
Anne tung tung tung. Ben tung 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 sahuru açmamıştım. Kendi açılmıştı. Ben tung tung sahuru açmamıştım. Anne gel.
Sen açmadın, sen nasıl açıldı onun videoları? Yürü çabuk yürü. Bakayım burada mı? Buralarda yok. Hadi kapıyı aç çabuk.
Çabuk gidelim.
Bakayım asansörde yok. Hadi.
Anne. Anne. Biz ekmek almayı istiyoruz.
Efendim.
Markete gider misin?
Hadi biz markete gidelim.
Anne.
Oraya gelmesin.
Merdiven.
Koş koş koş.
Merdivende anne eve, bizim evimize çıkıyordur.
Ya bak size dedim, bak bizi takip ediyor.
Tung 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 sahur.
Asansörden ne ara geldin?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Biz asansörden indik. Bu nasıl merdivenden bizden hızlı inmiş olabilir?
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil tung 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 sahur.
Onu bilmiyorum. Hala orada dans ediyor.
Ya yürüyün çabuk
Anne bak
Anomali
gidelim hadi
böyle koşa
mengerikan.
efendim.
koşa git.
Gel yanına gitme gel. Sopası da var, seni döver.
Tung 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 tung
Sopam.
Evet hadi
tung tung
Benim de
gidelim.
sahur.
sopam var.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Hadi çabuk gidelim yürü.
Anne.
Efendim.
Anne anne.
Hadi gidelim. Efendim.
Normalde biz ekmek almaya gidiyoruz. O bizden yiyecek isterse.
Markete de mi gelir sence?
Evet, markete gelirse bütün adamları vurabilir. Anne sopası da var.
Evet ya, sopası da var.
Sopası da var.
Ceren sen videolarını izliyordun.
Anne.
Bu Tung Tung Sahur yaramaz birisi mi?
Anne. Ben de çok yaramaz birisi.
Efendim. Bizi takip ediyor, gel.
Çok çok kızgın birisi.
Koş çabuk koş. Kızgın mı sence?
Evet anne, çok kızgın birisi.
Efendim ne yapacağız peki?
Anne.
Efendim ya.
Bizi döver değil mi?
Aa bak burada ne güzel çimenler var.
Evet.
Çiçekler de açmış. Yaz geliyor ya. Onun içinden geçme ama tikenler var.
Gel ben geçeceğim ama. <laughs> Hadi gelin gidelim burada.
Mehmet. Anne bak ben çiçek kopar.
Efendim. Aa, çiçek toplamış Ceren.
Anne, bu çimenler neden var biliyor musun? Çünkü biz yeni eve taşındık.
Neden var? Yeni eve ne alakası var? Yeni eve taşınmakla çimenlerin yaz geldiği için çimenler var. Teşekkür ederim anneciğim. Dur bir dakika, araba geliyor, gel.
İki tane.
Elini bana ver. Ay çiçekler düştü. Çabuk ol, araba geliyor hadi. Hadi gelin gidelim.
Sonra
Şu kenardan bir yürü. Mert şeyden kaldırıma çık anneciğim. Gel.
Kaldırımdan çık.
Buraya gelin.
Anne tüp tüp yürüyeceğiz mi?
Evet. Yürüyelim bakalım.
anne bir de tom tom benim.
Ama ara sıra arkanıza bakın. Tung Tung Sahur gelebilir.
Anne. Anne tom tom sahur geliyor.
Tamam mı?
Anne, tut tut sahurun sopasını gördüm.
Sen çağırdın değil mi Ceren onu? Evet, sopası da var. Dikkat edin.
Anne.
Ama bence Ceren çağırdı.
Anne.
Çünkü gece biz uyuyorduk Mehmet. Ceren Tung Tung Sahur'un videolarını izliyordu.
Evet. Anne,
Tung Tung Sahur da bu çocuk beni.
Ceren gizlice gece oyunmuş numarası yazmış.
Evet.
Sonra tablet almış, şifresini öğrenmiş.
Evet.
YouTube'a girmiş, Tun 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 Sahur'u izlemiş, Tun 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 Sahur'u çağırmış.
Ya ne yapacağız Ceren biz seni? Neden çağırdı Tung Tung Sahur'u? Bir bakalım arkamızdan geliyor mu?
Anne ben tom. Anne.
Dur bir dur, sessiz ol.
Anne ben. Anne.
Efendim.
Ben tom tom ne yapıyormuş diye bakacağım.
Ne yapacaksın?
Ama tom tom benim peşimizden geliyor.
Ya Ceren ne yaptın sen ya?
Anne ne yapıyormuş diye.
Neden Tun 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 Sahur çağırdın Ceren?
Mehmet ne yapayım bebek?
Hadi sessiz olun bari. Çaktırmadan gidelim yavaş yavaş. Hadi hadi çabuk. Ne oldu?
Anne bak.
Aa yine çiçek toplamış.
Anne şey bu patlıyor patlıyor.
Bakayım. Patlayan çiçek mi o?
Evet patlayan.
Bir göster.
Göster bakayım bize nasıl patlıyor.
Al, al.
Göster.
Patlat. Şöyle şöyle yap elini böyle patlat.
Nasıl yapacak? Koy bakayım Mehmet patlat. Öyle değil. Nasıl yapacaksın Ceren, göster bakalım.
Anne bak sen şunu tut.
Tuttum.
Bunu böyle.
Evet.
Şöyle yap.
<laughs> Oldu mu sence?
Evet oldu.
Anne ben de yapacağım.
Al bakalım. Yap bakalım hadi. Olmadı.
Al bir tane dene.
Sen dene.
Ama sana deneyim de.
Hadi gidelim.
Anne al bu çiçek.
Ay teşekkür ederim.
Ama patlıyorlar.
Nasıl patlıyorlar Ceren?
Anne.
Efendim?
Ceren bu Tun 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 Sahur'u 50 kere izlemiş mi çağırmış acaba?
Bilmiyorum artık Mehmet orasını anneciğim.
Anne bak.
Ceren'e sormalı. Bu yaramaz bir kız olduğu için.
Tun Tun Tun.
Gece biz uyurken neden Tung Tung Sahur izledin?
Anne şu arabanın yanında Tun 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 Sahur orada.
Orada mı? Hiç o tarafa bakmayalım. Hadi yürü yürü.
Anne gel ben yoruldum.
Yoruldun mu? Ne çabuk yoruldum. Markete geldik. Hadi gel. Yeter, dinlendim bence. Hadi gel. Koş.
Mehmet market.
Tung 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 sahur.
Bak bak burada kim var bak. Yine gelmiş burada bak, evlerin yanında dans ediyor ya.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil tung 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 sahur.
Gitme oraya, gitme Ceren. Gitme oraya Ceren, sobası var.
Anomali mengerikan.
Gel buraya. Ay bak bak bak. Bak Tun Tun Sahurlar ne yapıyor bak.
Tung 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 sahur.
Buraya gel. <laughs> Sen ne yapmaya çalışıyorsun acaba, bir söyle bana.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil tung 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 sahur.
Gel yanıma.
Bak tum tum.
Sen tamam niye sinirleniyorsun ama Tung Tung Sahur'u sen çağırdın. Senin yüzüne hep.
Mehmet var bir de Mehmet.
Hayır sen çağırdın. Gece video izleyen sensin. Mehmet uyuyordu, ben de uyuyordum. Ya gerçekten ya sana.
Bir kere yalan söyleme.
Ya. Ama sen şu an kötü konuşuyorsun. Annelere yalan söyleme denilir mi hiç Ceren? Öyle denilir mi sence annelere?
Anne.
Annelere kötü konuşulmaz ama.
Anne sence Mehmet mi kullandım, Mehmet kullandım?
Hayır ya sen çağırdın, yürü.
Mehmet kullandım ben. Anne ben
Eve gidip Mehmet'e abur cubur vereceğim. Dondurma sana vermeyeceğim.
Ya vereceksin.
Hayır. Mehmet dolapta dondurma var biliyor musun?
Evet, hayır bilmiyorum.
Gerçekten baban almış akşam. Hem de sevdiğinizden neli sizce?
Parkada benim.
Meymaz.
<laughs> Sen meymuz mu seviyorsun? Hayır meymuz değil o, vanilyalı.
Şeyim.
Ama ne ama?
Evet sevdiğinizden.
Sen git.
Hadi koşun koşun, araba geliyor. Koş Ceren koş. Koş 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 çabuk. Ceren çabuk. <laughs> Korkma korkma. Hadi. <laughs> Geçti gitti bak araba. Hadi gel. Buraya gel. Orada taşlar var. Ceren sen neden düzgün yola yürümüyorsun? Sürekli tehlikeli yollardan yürüyorsun.
Anne burası neden tehlikeli ki?
Çünkü taşlar var. Taşlar Ceren'in ayağına batabilir. Çünkü siz daha küçüksünüz.
Ama bu
Bak burada ben bu şey kova var.
Ne kovası?
Şey içecek kovası.
İşte içmişler oraya.
İçecek hem de cincik.
Ki onlar tehlikeli işte.
Cincik anne cincik.
Neden ağlıyorsun peki onu söyle. <laughs> Hadi tamam gidelim, hadi gel ağlama gel. Hadi tamam. Bak bak. Al bak sana ne vereceğim burada bak al. <laughs> Abur cuburunu aldık diye mi ağladın? Hadi gel. Sen ne mi istiyorsun Mehmet? Ama açmak yok, evde açacağız tamam mı?
Ay.
Hayır evde açacağız.
Ya.
Hayır.
yemekten sonra mı?
Evet yemekten sonra. Yemekten önce abur cubur yenilmez Ceren.
Ay.
Hayır.
Bence ağlama.
Ay.
Elimde dursun mu bu? Tutayım bunu ben. Açma anneciğim. Sen anneyi üzmezsin ama değil mi? Hadi gel. Tut ver ben tutayım. Hadi gidelim. Gidelim mi? Hadi. Bak Mehmet de önde gidiyor zaten. Ya bak buraya da gelmiş çabuk. Hadi asansörün düğmesine basın geliyorum.
Tung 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 sahur.
Bak burada oynuyor. Çabuk olun. Evet evet bak burada.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipang tung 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 sahur.
Hadi hadi koşun. Ya bak hadi çabuk bin binaya girdi çabuk. Bin bin asansöre hadi.
Anomali mengerikan.
Ay oynuyor ya çabuk bas asansöre. Bastın mı?
Evet.
Tung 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 sahur.
Ay bak orada bak.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Çabuk kapı kapansın.
Konon katanya kalau ada orang yang dipang tung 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 sahur.
Hadi bas çabuk bas. Bak yoksa binecek asansöre. Hadi kapıyı kapat.
Anomali mengerikan.
Kapı kapalı. Sonunda kapandı.
Evet ya yoksa asansöre binecekti.
Evet. Anne bu Tung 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 Sahur acaba bizden ne istiyor? Hem de Ceren çağırmış.
Bir Ceren'i verelim bence. Tung Tung Sahur'a.
Anne bak değneği var ha.
<laughs> Değneği var değil mi?
Evet.
Seni dövebilir o değneğiyle. <laughs> Hadi inelim çabuk gel.
Anne evimize gelmek.
Sessiz ol bir karşımıza çıkacak mı bakalım. Ay yoktur. Çabuk çabuk koş. Hadi eve gidelim. Artık gelmez bence o asansörü kullanmayı bilmediği için. Asansöre binemez değil mi? Hadi gidelim.